Evet, gene böyle çok dram yüklü bir hasta var önümde. Adını CEFRİ koymuşlar bize ulaştıran kişiler. Bir sokak hayvanları koruma derneği. Gerçekten sokakta bulunmuş. Düşünsenize bu şekilde belki aylardır bu şekilde yaşıyor, hayatta kalıyor. Dünya tatlısı. O kadar iyi huylu ki. Kafatasında kocaman bir tümör var ve inanın şu anda fotoğraflarını görmüştüm ama bu kadar kötü olduğu fotoğraflardan açıkçası anlaşılmıyordu. İkincisi tabii fotoğrafta bakmakla olmuyor. İnanın şu anda onun için ne yapabileceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Çok kötü. Yani kafatasının tamamını kaplamış. Ne kadar yaygın bilmiyorum. Dışarı büyüdüğü kadar içeri büyüse zaten hani hayatta kalamazdı. Beyne baskı yapardı ama artık böyle kafasını yerden kaldırmakta çok zorluk çekiyor. İşte şimdi tabii önce bir kan tablosuna bakacağız. Sokaktan gelen bir can. Anesteziye karşı, anestezi yapmamıza engel olacak bir organ hastalığı var mı onu anlamaya çalışacağız. Ondan sonra bir bilgisayarlı tomografisini çekeceğiz. Belki MR'ını çekeceğiz. Sonra da bakacağız yani hani ne yapabiliriz? Çünkü çok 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 kötü durumda bir hasta. Böyle hastaları daha önce böyle ameliyatlar yaptım. Böyle hastalarından iyileştirdiğim hastalarım oldu. Ama sanırım bu en büyüğü. Yani çünkü kafatasının her iki tarafında üst kısmının tamamını kaplamış bir kitle. Tabii eğer operasyon aşamasına gelebilirsek, yani ona bir faydamız olacağına inanırsak, bunu görürsek o tümörle beraber kafatasını da almak lazım. Oraya yeni bir kafatası yapmak lazım. Çok çok zor bir iş. Ama onu bu şekilde bırakmak da çok adil değil. Bilmiyorum. Çok zor bir karar, çok zor bir süreç bekliyor. Hem onu hem bizi. Çok güzelsin ya. Çok tatlısın. Şişt. Değil mi? En ufak bir hırçınlığı yok. En ufak bir tedirgin şeyi yok, tedirginliği. Evet, Jeffrey'mizin tomografisini tamamladık. Gerçekten çok çok büyük bir tümör. Evet, şu gördüğünüz şeyin tamamı bir tümör. Çok büyük, çok çok büyük bir tümör. Kafatası kemiğin üst kısmının tamamını sarmış. İşte şurada görüyorsunuz. Şunun tamamı bir tümör.
Ve şurada incecik bir hat kalmış beyne girmesine. Beyne henüz girmediği için zaten tümör hep dışarı doğru büyüdüğü için, beyne henüz girmediği için hayatta kalmış. Ama şurada artık sağlıklı kemik dokusu kalmamış ve çok çok küçük incecik bir hat kalmış beyinle tümörü ayıran. Ondan sonra zaten kafatası beyne doğru büyüdükçe de zaten hızlı hayatını kaybedecek. Çok zor bir işimiz var. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız onun için. Tümörü alacağız, ona yeni bir kafatası yapacağız. Zor iş bakalım biz ama elimizden geleni yapacağız. Yani bir canlıdan vazgeçmek kolay değil. Ben hep onu söylüyorum. Yani bu <laughs> daha önce de tartıştık bu konuyu. Belki defalarca tartışacağız. Ama bir canlının yaşam hakkını elinden almak kolay bir şey değil. Ha tabii ki hiçbirimiz sihirbaz değiliz, hiçbirimiz tanrı değiliz. Hiç kolay değil. Tabii ki işler istemediğimiz gibi de gidebilir. Onun da bir farkındayız. Ama ona bu şansı vermek lazım. Eğer onunla ilgilenecek birileri varsa, onunla bu işi yapabilecek bir doktoru varsa, bu işin masraflarını karşılayabilecek insanlar varsa neden ondan vazgeçelim, neden onu ölüme terk edelim ya da uyutalım? Ben elimden geleni yapacağım. Tekrar söylüyorum, hiçbir şeyin kolay olmadığını biliyoruz ama işin diğer ucunda da ölüm var. Yani sonuçta biz eğer doktorsak ve bunu yapabilecek imkana sahipsek yapmamız gereken şey belli açıkçası. Bakalım herkes, umarım şimdi bütün hastane, çok da iyi huylu bir köpek, o kadar tatlı bir köpek ki şimdi bütün hastane onun için dua ediyor. Ben de elimden geleni yapacağım. Onu takip eden herkes şimdi onun için dua ediyor. Onlar da dualarına devam edecekler. Umarım onu tekrar ayakta görme şansımız olur. Evet, CEFRİ'nin çok zor operasyonuna başladık. Gerçekten çok stresliyiz hep beraber. Ben de çok stresliyim, ekip arkadaşlarım da çok stresli. Dev gibi bir tümör var kafatasında ve onu hani uzaklaştırıp ona yeni bir kafatası yapmak gerçekten çok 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 bela bir iş. Çok zor bir iş ama hani elimizden geleni yapacağız. Biraz operasyon sırasında çok fazla bilgi veremeyeceğim çünkü biraz stresli bir iş yapacağım şimdi. Ama ameliyatın sonlarına doğru tekrar size bilgi vermeyi planlıyorum. Herkes ona şans dilesin ne diyeyim. Evet, şimdi ameliyatımın ilk aşaması tamamlandı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. Şu anda kafatası kemiği ile tümörün sınırına kadar indim. Şimdi ikinci aşamada bu tur motoruyla kafatası kemiğindeki tümörü böyle yiyeceğim.
Ve böylece tümörü kafatası kemiğini, yani üstünü tıraşlamış oluyorum. Esas aslında riskli aşama şimdi başlıyor. Çünkü eğer tümör ve ki gerçekten çok büyük bir kitle olduğu için tümör ve kafatası kemiği zaten tümör kafatası kemiğini erittiği için beyne girebilirim ve zarar verebilirim. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. En sonda tümörü tamamen uzaklaştırdıktan sonra da kemik çimentosu denen polimetilmetakrilat bir madde ile kemik çimentosu denen bir madde ile yeni bir kafatası kemiği yapmam lazım CEFRİ'ye ki beynini koruyabileyim. Evet, şu anda sanırım herkesin duaları işe yarıyor. Çok iyi gidiyoruz. Tümörün tamamını aldık. Şimdi kafatasında beyne zarar vermeden tümörün kafatasından orijin aldığı, köken aldığı yeri aldık ve şimdi de artık kemik çimentosuyla kafatasını, ona yeni bir kafatası şekillendireceğiz. Bu tümörün tekrar oluşma ihtimalini azaltacak. Çünkü kemik çimentosu ısınacak, oradaki tümör hücrelerini yakacak. Tabii hala her şey bitmiş değil ama en azından şu ana kadar hani böyle her şey gerçekten tıkır tıkır gidiyor diyeyim. Nazar değmesin tabii. O kemik çimentom artık macun kıvamına geldi. Birazdan onu buraya böyle yavaşça yerleştireceğim.
Evet, sanırım CEFRİ için herkesin duaları kabul oluyor. Her şey çok iyi gidiyor. Gerçekten ameliyatın başından beri çok şükür ve tıkır tıkır gidiyor her şey. Tümörü aldık önce, sonra tümörün kafatasından orijinal olan kısmını tur motoruyla tıraşladık ve yedik. Şimdi de kemik çimentosuyla yeni bir kafatası yapıyoruz Jeffrey'e. Şekillendirdik, onu tutturduk. Şimdi tabii kemik çimentosu polimetil metakrilat birazdan ısınmaya başlayacak. O da oradaki tümör hücrelerini yakacak. Termal bir nekroz yapacak orada. Ondan sonra da artık ameliyatımız tamamlanmış olacak. Tabii sonuçta bu kafatası tümörü, bütün kafasını uzaklaştıramadığımız için her zaman nüks ihtimalimiz var ama onu içinde bulunduğu korkunç acıdan, ızdıraptan şu an için kurtarmış olacağız. Patoloji sonucuna göre belki kemoterapi yapacağız, belki başka bir tedavi, ek tedavi. Henüz onu bilmiyorum tabii. Ama ameliyattan önce gördüğümüz o içler acısı durumdan kurtarmaya çok yaklaştık diyebilirim. Evet, siz bu yakışıklıyı tanıdınız mı? Tabii artık tipi çok değişti. Gerçekten çok iyi durumda, çok şükür. Her şey çok yolunda gidiyor. Ameliyatı, ameliyat sonrası mucize gibi bir köpek o. Şimdi tabii patoloji sonucunu bekliyoruz ama artık onu taburcu edebiliriz. Hastanemizde kalmasına çok gerek kalmadı.
Artık taburculuk hazırlıklarına başladık. Kafa kemiğinde işte benim koyduğum kemik çimentosundan yeni yaptığım yeni kafatasının yarattığı şekil bozukluğu dışında yeni bir tümörü falan yok ve her şey çok iyi gözüküyor. Çok iyi bir köpek zaten. Şimdi patoloji sonucumuz bakalım ne gelecek. Patoloji sonucumuza göre biz bundan sonra onun için ne yapacağız? Onları sonra değerlendireceğiz. Ama hakikaten o bir mucize köpeklerden bir tanesi. Çok zor bir ameliyatı, çok çok zor bir operasyonu çok güzel atlattı. Ve şu anda işte artık onu sevecek, onunla ilgilenecek yeni bir aile de bakıyor tabii, onu bizimle buluşturan dernek. Ama her şey çok iyi gidiyor, değil mi? Değil mi? Tabii. Salak ha. Oh, oh peki.
16 Haziran 2022 bu dostumuzun ismi CEFRİ, biliyorsunuz kafasında çok büyük bir tümör vardı. Bu kafası yaklaşık bir kafası daha kadardı. Petcode Hayvan Hastanesi'nde ameliyatların oldu. Ateş Hoca'nın yaptığı çok güzel operasyonlarla hayata tekrar döndü CEFRİ. Tekrar bir kafatası yapıldı. Bugün taburcu olduk. Artık Jeffrey'i besleyen gönüllülerine teslim edeceğiz. Suayko Derneği'ni takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İnanılmaz bir başarı.